Hamıya salam dostlar. Bugünkü videomuzda başta yazdığı kimi dostlar, bugün korku filmlərinə baxırıq. üç yüz altmış. Daha bu tarz video istəyirsinizsə kanalıma abunə olub like atmayı yaddan çıxarmayın. Yanında da dostlarım var. Zahid, necəsən?
Yaxşıyam. Siz necəsiniz dostlar?
Ana, necəsən?
Yaxşıyam.
Nə oldu, biraz ötərsən?
<laughs> Nə oldu?
Hə dostlar, indi
Dostlar, biz bir də bunda üç yüz altmış korku. Onda biz özümüz tərpədirik yarışmacını, biz oynayırıq yəni.
gördüyünüz kimi burada da işarə var tərpənmək üçün.
Bəli dostlar. İndi başladı.
bir, iki, üç.
Görək nə olacaq.
Başlayırıq.
Oyunu da başladı.
Duyduğuma göre benden üç yüz altmış korku oyunu istemişsiniz. Büyük hata. Çünkü bazen oyun gerçek olabilir. Ama merak etmeyin, ben size yardım edeceğim. Her zaman olduğu gibi. İşin kötü tarafı ben de korkuyorum. Çünkü siz oyunu oynarken ekranın tek bir tarafını görüyorsunuz. Ben ise her tarafı görüp sizi yönlendirmeye ve korkmamanızı sağlamaya çalışıyorum. Sadece şunu söyleyeyim, bu sefer gerçekten yaratıklarla yüzleşeceksiniz. Bu koridorlar, yalnızız. Olabildiğince düz bakın arkadaşlar, önünüzü görün, duvarlardan zarar gelmez.
Mən belə şeylərdən qorxmuram dostlar.
Önümüze bakalım, arkamıza da bakalım, unutmayın. Ama gittiğimiz yöne doğru bakalım her şeyden önce.
Mən belə şeylərdən qorxmuram.
Hadi bakalım, şimdilik bir şey yok gibi.
Amma riski çıxanda qorxuram.
Devam ediyoruz.
Areska çıxacaq da.
Çıxacaq.
Bu ses, bu konuşma
Haçan çıxacaq.
Trunk of his car,
bir çileden çıkartıyor beni.
shot his wife
Kapıya geldik. Arkasından canavar var.
Yaratıqlara
Sakın ar- kapıya bakma. Arkanı dön. Çabuk arkanı dön.
Son came to investigate the commotion.
Oh!
Father shot him.
Bax ora, bax ora.
His six-year-old daughter had the good sense
Bunu gören tek kişi ben miyim?
Biz görmək istəyirik yaratığı.
Umarım aranızda bunu gören yoktur. Dev gibi bir şey. Garip. Silüet. Aa, ışık, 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 ışık. <clears throat> Işık gitti sandım bir ara. Ne oldu? Korktum bir ara. Bu arkadaki konuşma da sizin dikkatinizi dağıtmak ve benim din-, beni dinlemenizi engellemeye çalışıyor. Bana odaklanın arkadaşlar. Size yardım edeceğim. Düz bakın, gittiğiniz yöne bakın.
Sən mənə yardım eləmirsən, sən də mənə yardım qorxudur.
Şu yandaki bebeklere, tablolara da bakmayın. Tamam mı? Olabildiğince bakmayın.
Ürəyim patlayır.
Dostlar, gözümdə bir dostlar, gözümdə bir şey varsa bilin ki, allergiya var günə qarşı, onun üçün gözüm belə qırmızıdır.
Yine bu konuşma başladı. Yaklaşıyor arkadaşlar. Bir tehlikeye yaklaşıyoruz. Hissediyorum ama geri de dönemiyoruz. Gidebileceğimiz tek yön ileri. Bakalım ne olacak.
Hayır, hayır.
Lan yine mi? Ha geldi. Ya ışıklar gidince başa dönüyor. Arkadaş, arkada var ya, ben aşırı stres alıyorum o ışıklar gidince. Gitmesin ışıklar. Etrafımızı görelim.
Eyni yolda yeririk də bir saat.
Ya da bazen görmek belki daha kötüdür etrafında.
Ay, başqa yol yoxdur bura.
Al işte kapı açıldı ileride. Düz bakın arkadaşlar, ileride kapı açıldı.
Gör.
Belki bakarsanız gelmezler. Oraya bakın. G- girelim mi? Hadi yavaş yavaş. Neler olmuş orada? Üstümüze kapanmasın kapı, oraya da dikkat edin bir yandan. Ne oluyor? Bir, bir, bir yön bulalım.
Çam çam.
Düzgün buradan çıkacak bir... <gasps> Işık! Işık gitti. Arkadaşlar sakin, etrafınıza dönün dönün dönün. O ne? Kapı. Açma lan sakın. Açma. Açma.
Aç aç aç.
Aç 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 aç.
Lan!
Aç aç.
Kılını bile kıpırdatma. Şşş! Arkadaşlar sessiz ses çıkarmayın. Belki ses çıkarmazsak burada olduğumuzu anlamaz. Şşş! Sakın ses çıkarmıyoruz.
Qapını aç.
Tamam, ses çıkarmıyoruz.
Aça bilmirəm axı.
Ah, kapı açıldı. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. İşimiz daha zor. Niye her taraf kırmızı oldu? Alarm pozisyonuna mı geçtik? Her an bir yerden bir şey atlayacak gibi geliyor.
Ay qorxuram.
Tamam, sakin. Arkadaşlar ileri bakın. Tamam mı? Işıklara bakın ve portrelerin içine olabildiğince bak. O ses de neydi?
Aşağıda ayaq var idi.
Neyi sayıyorsun?
Ayaq aşağıda gördünüz siz də?
Arkadaşlar sakin olun. Tamam.
Ha, mən də gördüm.
Kurtulacağız.
Mən də.
Aşağıda.
Tamam. Kırmızı korkutmasın sizi. Sorun yok. Hiç olmazsa ışık var. Kırmızı da olsa. Çiçeğin yanındaki koridora bakın arkadaşlar. Her zaman yürüdüğümüz yöne bakmak daha iyidir.
Deyir arxaya baxdınız.
Şimdi oraya doğru yürüyeceğiz. Çiçeğin oradaki yere bakın arkadaşlar. Çiçek tarafına bakın. O tarafa doğru yürüyeceğiz. Şu kapıdan bir şey atlamasın yeter.
Mona Lisa'dır o.
Hə.
Tamam.
Yox, ola bilər.
Sakin. Sakin gidiyoruz.
Bismillah, bismillah.
Hadi bakalım.
Ha, qorxma.
Tamam.
Nə olacaq ki? Uzaqlaş. Uzaqlaşsan birdən-birə.
İndi indi
Demek ki koridorun sonu
Uzaqlaşsan
olacaq.
buraya çıkıyormuş.
böyləcə bir dənə.
Arkadaşlar oradaki ışıklı yeri görüyor musunuz? En parlak olan yere bakın.
Aşağı bax.
Orayı bulun hemen. Bakın oklar gösteriyor ya. Oradan kafanızı hemen çevirin. Hemen çevirmenizi öneriyorum kafanızı oradan. Aa!
Bismillah.
Oo! Gördünüz mü onu? Umarım görmemişsinizdir. <clears throat> Neyse tamam.
Pis qorxdum. Sən.
Arkadaşlar umarım hepimiz sağ kurtulmuşuzdur.
Siz qorxdunuz?
Hepimiz kurtulduk mu? Söyleyin bakalım. Aramızda hiç oyunda sıkışan var mı? Bugünlük bu.
Kadar.
Dostlar, sonra e, ikinci videoya keçək.
İndi onu axtarırıq. O çox qorxuncdur be.
Ha, bu ne qorxunc idi? Aa.
Dostlar, sıra bundadır.
Merhaba arkadaşlar, ben Crazy Bat. Lanetli bir evde tek başınasınız. Evde olan.
Dostlar, ya da bunu çəkməyək. Əgər bu videoya çoxlu like gəlsə, yenə Zahidlə birlikdə çəkəcəm. Dostlar, sağ olun. Bye.
Tam tamına iyirmi abunəyə çataq və iyirmi like.
Evet. Bye.
Dostlar.
Bye.
Bye bye.